Gel gel buradan izleyelim. <laughs> Bak nasıl geliyor ya. Evet. iki dakika. Şu saatten sonra gelip öldürmeye çalışan olursa harbiden. Yalnız şu an kübe sıkasım geldi. Kübe sıksam şu an olur. Aha gel. Aa millet geliyor lan. Ben yaptım kanka burayı. Nasıl, güzel mi? Vurma Allah aşkına vurma. O silahı indir kardeşim. O silahı indir bak vuracak. Şu an onu düşünüyorum. Aa domates atıyor. Sen kime? Sen izleme kanka. <laughs> Hadi bakayım. <coughs> Kardeşim ya neredesin ya? <laughs> Hayır yapma hayır. <laughs> Bak beni arıyor beni arıyor bak bak. Harbi beni arıyor şu an kanka. Nerede bu? Kanka altını kıracaktım da kıramadım. Ta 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 ta. Burası çok güvenli olmadı. <laughs> O geliyor mu? Adamlar geliyor oğlum, salmıyor. Bir de güçlendiriyorlar falan. Gelin hemen. Ama güzel yer seçmişim şunu bak. Hadi hep, hep birlikte hype. Hep birlikte, hep birlikte hadi. Hadi hadi hadi. Şunu yapın adamsınız lan. Şunu yapın oğlum ya. Şu an aşırı istedim. Tıkı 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 tıkı. Belki de kübe ateş etmemiz lazımdır. Lan aa piçe bak. Oğlum oyunu oynuyor lan adam. Ateş edin, ateş edin. Aha. Aha düşürdü.
A hızlandı dönüyor. A A A. <laughs> Her şey A. A kırılıyor. A ışık saçıyor. A. Hepimizi yakmasın kanka bu. Düşünsene herkes ghost oluyor falan böyle. Eyvah. Eyvah ne ya. Çok iyi olurdu ya. Bir şey diyeyim mi? Bu haritayı falan yok etmesi lazım bu dön dönüşle yani. Aa müzik kesildi. Lan! What? Oğlum ne oluyor? Ah siktir. Baba burası da neresi? Hemen eve götürün. Aman aman. Aa. Kardeşim beşinci boyut mu burası? Samanyolu galiba. Götür. Oğlum az siktir lan. yedinci sezona böyle geçtiğimizi, geçtiğimizi, geçtiğimizi düşünsenize. Tak yedi falan yazıyor böyle. Abi inanılmaz, çok güzel olmuş. Çok, ben böyle bir şey beklemiyordum yani. Ben patlayacak bir şey olacak sanıyordum. Beni götürme, ben kardeşlerimin yanında kalmak istiyorum. Rift kardeşim. Aa, kelebek gibi lan. Niye bu kadar şaşırdım bilmiyorum da. Bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten Fortnite'te kötü oyun diyemeyiz abi. Dediğim her şeyi geri, geri alıyorum ya. Hangi Battle Royale oyunda ya, hangi bir oyunda yüz kişinin olduğu bir oyun düşünün. Ve şöyle bir animasyonu herkes yaşıyor. Sana oyun bunu canlı yaşatıyor ya. As- Oğlum geçişe bakar mısın? Şuna bak. Ah siktir, adalar falan oluşmuş. Oo, ben niye bu kadar hype'landım bilmiyorum. İnanılmaz iyi yani şu an. Oğlum çok güzel olmuş lan. Yemin ederim çok... Kardeşlerim dans. Dans. No fight. Amına koyayım. <laughs> Oğlum. Bu muydu? Bu, bu kadar mıydı ya ilişkimiz? O kadar dans ettik. Birbirimize şakalar falan yaptık. Bu muydu ilişkimiz yani? Daha yere inemedim ya. Daha yere inemeden <laughs> böyle bir şey yok yani. Hemen giriyorum.
Oğlum ya. İzlediğim adam da A F K çıktı şansıma. Zombiler gittim. Zombiler gitti, yok oldu. Oğlum haritaya renk gelmiş, görmedin mi? Beti benzi gitmiş haritanın. atmıştı ya. Vay, Lu- Lugat Game Story atmış sendeyiz diye. Adamsınız. İzliyorsanız şu anda. Çıkamıyorum oyundan, şuna bak. Aga ölmeseydin. Oğlum yere inemeden adam, bak yere inemeden adam şey attı. Roket attı. Havada öldüm yani. Herkes oraya attı, deli gibi fight. Dur bakayım. Şu oyundan çıkana kadar. Ninja ölmüş mü? Ninja da ölmüş. Herkes ölmüş abi. Tim the Tatman. O da aynı oyunda. Mid. Oğlum herkes rekt olmuş. Şu an mid'den izliyorum. Bu arada kendi oyunumda açıyorum tekrar. Mid'i kapatalım şöyle, ben oynuyormuşum gibi.
Hold up, I gotta see what happened in replay, dude.
O sesi kapamışız. Hemen sesi kapayalım. Evet şu anda öl... Aa, o da ölmüş. Hay... Oğlum herkes ölüyor lan. Ta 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 ta.